Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Dizinin e, yönetmeninden e, muhteşem bir paylaşım geldi. Yönetmen e, Burcu Alptekin'den Afra Saraçoğlu'nun eğlenceli bir video paylaşımı geldi. Bu Burcu Alptekin'den gelen bu muhteşem paylaşımı sizler için yayınlamak istediğim. Afra Saraçoğlu'nun köpekleriyle birlikte sette eğlenceli vakit geçirdiği muhteşem görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden gelen e, kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın, bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.